Hocam Viyana'dan selam var size. Hasan Bey Viyana'dan selamlar.
Ve aleyna aleykümselam.
Allah'a emanet olun demiş. Kaşıntım yaklaşık bir senedir var demiş ama ne kaşıntısı olduğunu yazmamış.
Peki.
Doktor sadece alerjiniz var diyormuş. Neden alerji olunur diye sormuş ama çok da herhalde hocam detay olmadığı için.
Şimdi tabii burada ben şunu söyleyeyim, bakın. Şuna dikkat edecek. Bizler Anadolu insanı çayı çok içer. Bakın, eğer elleriniz, üst ekstremiteler, alt ekstremiteler, yani ayak bölgeniz, diz kapağınızın altına doğru kaşınıyorsanız, özellikle elleriniz, kollarınız bu bölgelerde kaşınma varsa, bir, çaydan uzak durun.
Oo.
Bildiğimiz siyah çay var ya, sizde alerji yapmaya başlamış demektir. Azaltın. Günde 10 bardak içen var, 15 bardak içen var.
Kaç on hocam? Allah rahmet eylesin. Benim bir eniştem vardı. Ramazan'da iftarı çayla açardı. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani hani suyla açarsın, çorbayla açarsın.
Evet. Tabii. Bu bir. Bakın. Çayı çok fazla içiyorsa azaltsın, o kaşıntıları gidecektir. İkincisi ne yapabilir? Alerjiye karşı direnç kazanmak istiyorsanız iki şey önereceğim. Keçi boynuzu pekmezi, sabah akşam birer yemek kaşığı yetişkinler için, çocuklar için birer tatlı kaşığı yeterlidir. Ve dünyanın en sağlıklı pekmezi nedir diye sorsalar soğuk pres keçi boynuzu pekmezi derim. Şimdi diyelim ki bunu bulamıyorsunuz. Siyah üzüm çekirdeği. Eğer şeker hastası değilseniz bunu siyah kurutulmuş üzümler var. Siyah kuru üzüm. Çekirdeğiyle beraber ezeceksiniz. 15-20 tane bunu tüketeceksiniz. Siyah kuru üzüm çekirdeği. Bunun tazesini de tüketseniz olur. Ha, şeker hastasıysanız sadece bunun kurutulmuşunu alın, siyah kuru üzüm çekirdeğini böyle bir tatlı kaşığı kadar havanda ezin ve mutlaka yutarsanız olmaz. Sindirilmez çünkü o. Ne yapar? Sizin o kaşıntılarınızı alır ve özellikle immünglobulin M değeriniz ve E değerinizin düştüğünü hayretle görürsünüz. Bu böyle bir şey. Alerjiye karşı.